Kanal 7'de Benim Masalım'ın final yapmasının ardından gözler yeni Hint dizisine çevrilmişti. Yeni Hint dizisi Seni Severken oldu. Peki Seni Severken hangi günlerde saat kaçta yayımlanacak? Gelin hep birlikte inceleyelim. Seni Severken 16 Aralık Pazartesi günü yayımlanmaya başlayacak. Hindistan'da Bhagya Lakshmi ismiyle yayımlanan dizi 2021 yılında Zee TV tarafından çekilmeye başlandı ve halen devam ediyor. Başrollerde ise güzel oyuncu Aishwarya Khare ve yakışıklı oyuncu Rohit Suchanti bulunuyor. Dizi, fakir ve saf bir köylü kızı olan Lakshmi'nin ebeveynleri öldükten sonra yaşadığı zorlukları ve sonrasında zengin bir iş adamı olan Rishi ile tanıştıktan sonra değişen hayatını anlatıyor. İki zıt hayatın aşkını anlatan dizi yayınlandığı andan itibaren Hindistan'da ilgi gördü ve birçok ödüle aday gösterildi. Kanal 7, güzel diziyi hafta içi her gün saat öğleden sonra 3'te yayımlayacak ve 1,5 saat sürecek. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamı için beğeni atıp abone olmayı unutmayın.